Ay. Güzel bir gün daha. Oh be. Of. Çiftlikte yine güzel bir gün. Bakalım şöyle, arabamız orada. Ben bir kardeşime bakayım uyanmış mı? Kapı açık. Kardeşim yok niyeyse ya. Bir aşağıya bakayım. Şöyle. Burada da yok. Neyse ben bir kahvaltımı yapayım. Oh, kahvaltımı yaptım. Şimdi dışarı bakayım bakalım. Orada mıymış? Abi burada mısın? Abi! Keçi var yanında, keçi. Burada uyuyakalmış. Amcam nerede ya? Örümcek! Örümcek ne arıyorsun burada sen? Örümcek var. Alo amca. Amca örümcek var, yiyecek seni, bana geliyor. Korkuyorum. Neyse. Neyse neyse neyse. Burada ne yazıyor? Bilmem neler falan yazıyor. Benim çok iyi İngilizcem yok. Şöyle gidelim. Ne yapıyorsun ya burada, bekliyor mu? Hala. Şöyle biz bir traktöre binelim. Allah bu çok hızlı gidiyormuş ya. Neyse biz bunu bırakalım. Çok hızlı gidiyormuş bu ya. Bu ne böyle? Sevmedim bunu. Ha? Yenge ne yapıyorsun burada? Hayvanlara bakıyor mu? Nasılsınız? Boğam. İyi misin boğa? İnek. Neyse şu sandıktan onlara biraz yem verelim. Saman verelim işte. Alalım sandıktan samanları. İstiyor musunuz mu? Alın babam. Hadi baba. Sağ ol. Neyse. İşte, yenge ben bir üste çıkıyorum tamam mı? Babama söylersin. Aç bakalım şunun kapağını.
Oh be, samanların arasında mı yatsam? Neyse. Aa, benden sandık mı saklıyorlar? Bakayım. Ha, mısırlar falan varmış. Burada da bir tane daha sandık var. Bakayım. Bunda da aynıları. Hı. Neyse ben aşağıya ineyim. Birazcık işçiliğe yardım edeyim. Hadi görüşürüz. Yenge kakalarını temizle bunu. Ben temizleyemem şimdi. Elim kirlenir. Ha, gidelim. Ya sana niye bir şey yapmıyor bu örümcek? Amca bu örümcek senin mi? Neyse sen orada gitarını çalmaya devam et. Bak bana anlaşırsan seni öldürürüm. <laughs> Amca wow, sen hala uyuyor mu ya? Koştur sen koştur. Aa Cesur nasılsın Cesur, iyi misin? Sen bu gece niye kulübende uyumadın ya? Hı? Neyse. Ne yapıyorsun hala, iyi mi? Besle onları bana ye. Ha, ben de şunlara yardım edeyim. Şşt abi ben de geliyorum senin yanına. Ara kıyafetim yok ama yine de olsun. Gelmeyin. Gelmeyin ya. Abi böyleyim de olur mu ya? Böyle sokmazlar değil mi beni? Yok evladım, sokmazlar sokmazlar. Neyse tamam. Ben e, birazcık bir şeyler yedim. Biraz daha açım ben. Ben bir şeyler yiyip hemen geliyorum arkadaşlar. Bu arada siz de buraya like atın, tamam mı? Aşağıda abone ol butonu var. Oraya da basmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın.